Tamam. Buradan nasıl çıkacağız?
Bir yol buluruz. Marlene bağışık olduğunu mu düşünüyor?
Yani öyle olduğuna inanıyor.
Nasıl ısırıldın ki? Hastalıklılarla karşılaşman için ücra bir yere gitmiş olman lazım.
Evet, şey... Gizlice çıktım. Yatılı bir askeri okulda kalıyordum.
Gizlice mi çıktın?
Şehri keşfetmek istedim. Hastalıklılarla A V M'de karşılaştım.
O bölgenin yasak olması lazım. İçeri nasıl girebildin ki?
Yani girdim işte. Neyse, şu koşucu dediklerinizden biri de beni ısırdı ve buradayız işte.
Anladım. Isırıldığında Marlene'le miydin?
Hayır. Sonra yardım istemek için gittim.
<laughs> Tanıdığım Marlene seni çoktan vurmuştu.
Neredeyse vuruyordu. Umarım Marlene iyidir.
Merak etme. Ona bir şey olmaz.
Ah, siktir. Pardon, pardon, ben yaptım.
Tess.
Özür dilerim.
Gel yakınımda dur.
Tamam, kafalara dikkat. Hadi geçin, geçin, geçin. Hay ben senin.
Joel! Joel!
Sorun yok. Tamam, yanınıza geleceğim.
Buradalar!
Tess.
Koş! Koş!
Tess.
Tess.
Ben iyiyim.
Çocuklar buraya gelin.
Eli bu. İleride.
Çok ucuz atlattık.
Karşıya geçmemiz lazım.
Müsaade edin.
Tamam. Şimdi geçerken adımlarına dikkat et çünkü biraz... Ee, beklediğin gibi mi bari?
Henüz bilemiyorum. Ama var ya, manzara da on numara.
Hadi bu taraftan. Hey, kendine gel. Bak çok az kaldı. Odaklan.
Baş üstüne.
Hemen ileride. Hadi.
Hadi gidelim evlat. İşte geldik. Son düzlükteyiz TESS.
Şey, haberiniz olsun ama ben yüzemiyorum.
Sağ taraf daha sığ gibi görünüyor. Gel hadi.
Marlene iyi ki de sizi tutmuş.
Nasıl yani?
Para karşılığı yaptığınızı biliyorum ama... Ee, çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Şimdi ne yapacağız?
Ne yapıyorsun Tess?
Tanrım. Belki bir, bir haritaları vardır. Nereye gideceklerine falan bakarız.
Daha ne kadar devam edeceğiz?
Ne kadar gerekirse işte. Laboratuvar nerede?
Hiç söylemedi ki şey, batıda bir yer olduğundan bahsetmişti.
Ne yapıyoruz biz Tess? Halimize bir bak.
<laughs> Sen ne bilirsin ki? Söylesene.
Daha mantıklı biri olduğunu biliyorum.
Hadi ya. Bizler kötü insanlarız Joel. Uzun zamandır bokun içindeyiz.
Biz hayatta kalıyoruz.
Kızı götürürsek...
Yeter artık Tess. Olmadı işte. Hadi eve gidelim.
Ben hiç... Hiçbir yere gitmiyorum. Son duraktayım.
Yani?
Er ya da geç kayaya çarpacaktık.
Sen ne saçmalıyorsun?
Yapma! Bana dokunma.
Ah siktir. Hastalık kapmış.
Joel.
Göster.
Böyle olsun istemem.
Göster hadi. Yok artık. Ah.
Tüh. Oldu mu? Kolunu getir. Bu üç hafta önceden. Benim bir saat oldu ve yara berbat durumda. Bu mevzu şaka değil Joel. Bu kızı Tommy'ye götürmek zorundasın. Bu grupla takılıyordu. Onun haberi vardır.
Yo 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 yo. O senin macerandı. Bu beni hiç bağlamaz.
Evet bağlar bak. Burada bana minnet borcu hissetmen için yeterli sebep var. Kızı Tommy'ye götüreceksin.
Siktir.
Geldiler.
Ha, siktir.
Size zaman kazandırabilirim ama hemen gidin.
Ne? Seni burada mı bırakacağız yani?
Evet.
Aklının ucundan bile...
O şeylerden birine dönüşmeyeceğim. Lütfen. Daha da zorlaştırmayın.
Savaşabilirim.
Hadi yürü be. Yürü be adam.
Eli.
Üzgünüm ben, ben böyle olmasını istememiştim.
Yürü hadi.
İnanmıyorum. Bunu nasıl yaparız ya?
Yeter.
<clears throat> Onu ölüme terk ettik.
Yeter. Yanımda kal, gitmemiz lazım.
Abi ya.
Gitmemiz gerekiyor.
Hedef devre dışı. İki adımımı indirdi.
İnanmıyorum. Tess.
Anlaşıldı. Sen şu kapıyı aç. Sen benimle gel. Efendim?
Birazdan burada olurlar. Ne yapacağız? Joel!
Tamam, ben de.
Siktir bastırın. Ateş!
Geliyor.
Dikkatli ol Ellie.
Merdiveni tutun. Kapana kısıldılar.
Tamam. Hadi Ellie.
Tamam ben. Ne yapacağız? Joel, buradan nasıl çıkacağız?
Tamam. Bu taraftan gideceğiz. Dikkatli ol, daha çok adam olabilir.
Koru beni. İlerliyorum.
Zayiat var.
Hadi nereye gittin?
Huh. Peşimizden geliyorlar. Dikkat.
Hedef yok. Tekrar ediyorum. Hedef yok.
Şurada bir asker var.
Mevkinizi koruyun ve takviye bekleyin. Anlaşıldı.
Bu şey varken nasıl nefes alabiliyorsun?
Bekliyorum.
Size demiştim ya.
Gördünüz mü?
Hayır, mekan boş. Bir şey görmedim.
Bölgeyi arayın. Şunları bulalım ve takırdayanlar gelmeden gidelim.
Orada! Saldırın! Bu... Bak dostum, aptallık etme sakın.
Resmen kafayı yedi. Şey, e, ben yüzemiyorum.
Bir yolunu buluruz.
Ellie!
İyiyim. Baksana, işe yarıyor. Beni burada bırakmayacaktın değil mi? Bir şeyler var mı?
Hayır, kapalı. Merdiven var. Onu kullanabiliriz. Bin hadi.
Emin misin?
Ellie.
Tamam be, tamam. Ah, dikkatli ol.
Merak etme.
Hadi gidelim buradan.
Şey bak, e, test konusu. Ne diyeceğimi bile bilmiyorum.
Şimdi beni dikkatlice dinle. Tess konusunu kapat. Tamam mı? İkimiz de sadece kendi işimize bakalım. İkincisi, durumundan kimseye bahsetme. Olur mu? Deli derler ya da öldürmek isterler. Son olarak dediklerimi harfi harfine yapacaksın. Anlaştık mı?
Evet.
Tekrar et.
Sen ne dersen odur.
Güzel. <clears throat> Birkaç kilometre kuzeyde bir kasaba var. Oradaki arkadaşım bana borcu var. Bize bir araba ayarlayabilir.
Tamam.
Hadi gidelim.